Abdulkadir Selvi, anketten yerel seçime ışık tutacak sonuç. İsabetli kamuoyu araştırmalarıyla öne çıkan Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar'ın Türkiye'nin Nabzı Araştırması on on yedi Ağustos tarihleri arasında iki bin üç yüz on dört kişi ile yüz yüze anket uygulamasıyla gerçekleştirilmiş. Anketten çıkan sonuçlar. Optimar'ın anketi birkaç açıdan öğretici ipuçları taşıyor. Bunun başında yerel seçimler geliyor. Yerel seçimlerde halk neye göre oy kullanacak diye merak ediyorsanız o sorunun yanıtı bu ankette yer alıyor. AK Parti'ye neden oy verdi? Optimar seçmenlere on dört Mayıs seçimlerinde AK Parti'ye neden oy verdiklerini sormuş. Ankete katılanların yüzde yirmi iki nokta ikisi başarılı hizmetleri için demiş. Siyasi görüşüme en yakın parti olduğu için diyenler yüzde on yedi nokta bir ile ikinci sırada geliyor. AK Partili olduğum için diyenler yüzde on üç nokta sekiz. Ekonomik sorunları çözeceğine inandığım için yanıtını verenler yüzde dokuz nokta yedi. Liderlerinden dolayı diyenler yüzde sekiz nokta beş çıkıyor. Alternatif olmadığı için diyenler yüzde sekiz nokta üç, ülke bekası için diyenlerin oranı ise yüzde altı nokta altı. Ülke bekası için AK Parti'ye oy verdiğini söyleyen seçmen anketlerde yeni çıkıyor. Dini inancımdan dolayı diyen yüzde üç nokta yedi, ittifak için diyen ise yüzde bir nokta üç oranında. C H P'ye neden oy verdi? İlk sırada yüzde otuz bir nokta dört ile iktidarın değişmesi için diyenler var. C H P'li olduğum için karşılığını verenler yüzde yirmi yedi nokta üç olurken siyasi görüşüme en yakın parti diyenler yüzde yirmi iki nokta beş ile üçüncü sırada geliyor. Ekonomik sorunları çözeceğine inandığım için yanıtını verenler yüzde dokuz nokta yedi olurken ittifak için diyenler yüzde bir nokta sekiz çıkıyor. Dikkat ettiniz mi? Hem AK Parti hem C H P ittifak nedeniyle oy almıyor. Şimdi sıkı durun. altıncı sırada yüzde bir buçuk Atatürk'ün partisi olduğu için diyenler geliyor. iki bin on sekiz seçimlerinde bu oran yüzde on nokta dokuzdu. C H P'yi Atatürk'ün partisi olduğu için tercih edenlerin oranı gerilemiş. C H P'nin başına kim geçmeli? Seçimlerin ardından C H P'de sancılı bir kurultay süreci yaşanıyor. Optimar, ankete katılanlara Kemal Kılıçdaroğlu dışında C H P Genel Başkanı olarak kimi görmek istersiniz diye sormuş. Daha önceki anketlere göre gerileme içinde olsa da ilk sırada Ekrem İmamoğlu geliyor. Ankete katılanların yüzde yirmi üç nokta altısı İmamoğlu derken onu on dokuz nokta iki ile Mansur Yavaş takip ediyor. Özgür Özel altı nokta üç ile üçüncü sırada yer alırken genç insanlar diyenler yüzde beş nokta dört ile dördüncü sırada çıkıyor. Ayrı parti kurmasına rağmen Muharrem İnce isteyenler dört nokta yedi oranında. Onu yüzde bir nokta yedi ile Tanju Özcan takip ediyor. Erdoğan'a neden oy verdi? Optimar, ankete katılanlara Cumhurbaşkanı Erdoğan'a neden oy verdiklerini sormuş.
Ezici bir çoğunlukla liderlik özellikleri ön plana çıkıyor. Erdoğan'a liderlik özellikler ve hizmetleri için oy verdim diyenler yüzde altmış nokta beş ile birinci sırada gelirken onu yüzde on iki nokta üç ile ittifak nedeniyle diyenler takip ediyor. Ülke bekası burada da çıkıyor. Ülke bekası yüzde dokuz nokta yedi ile üçüncü sırada yer alıyor. AK Partili olduğum için diyenler yüzde bir nokta dokuz çıkarken alternatif olmadığı için diyenler ise yüzde bir nokta yedi ile son sırada geliyor. Kılıçdaroğlu'na neden oy verdi? yüzde otuz yedi nokta iki ile ilk sırada iktidarın değişmesi için oy verdiğini söyleyenler geliyor. Onu yüzde on iki nokta bir ile ittifaktan dolayı diyenler takip ediyor. Dürüst, samimi, güvenilir diyenler yüzde on bir nokta yedi ile üçüncü sırada yer alıyor. Siyasi görüşüme en yakın aday olduğu için diyenler altı nokta yedi olurken C H P'li olduğum için diyenler yüzde iki nokta dört oranında. Atatürk'ün partisinin adayı olduğu için diyenler yüzde iki nokta üç çıkıyor. Kılıçdaroğlu diğer partilerin desteğini almak isterken Atatürkçüleri kaybetmiş haberi yok. İkinci turda tercih değişiyor. Liderlik vasfı ve başarılı hizmetleri için Erdoğan'a oy verdiklerini söyleyenlerin oranı yüzde yetmiş iki nokta yedi çıkarken yüzde on sekiz nokta beş ile ülke bekası ikinci sırada geliyor. Üçüncü sırada ise yüzde altı nokta sekiz ile ittifak yanıtı veriliyor. İkinci turda Kılıçdaroğlu. İkinci turda iktidarın değişmesi için Kılıçdaroğlu'na oy verdiğini söyleyenler yüzde elli nokta üç ile ilk sırada geliyor. İttifaktan dolayı diyenler yüzde on yedi nokta altı. Dürüst, samimi ve güvenilir diyenler yüzde on nokta yedi ile üçüncü sırada yer alıyor. Siyasi görüşüme en yakın aday olduğu için diyenler yüzde on çıkarken onu yüzde üç nokta bir ile adalet ve barış seçeneği takip ediyor. Atatürk'ün partisinin adayı olduğu için diyenler ise iki nokta birde kalıyor. Yerel seçimde ne önemli? Optimar, ankete katılanlara belediye seçimlerinde aday mı yoksa parti mi daha önemlidir diye sormuş. Çıkan sonuç tüm partileri ışık tutacak seviyede. Ankete katılanların yüzde yetmiş nokta beşi ezici bir çoğunlukla aday derken parti diyenlerin oranı yüzde yirmi dokuz nokta beş çıkıyor. Fiyat artışlarından kim sorumlu? Ankette siyasi olmayan ama siyaseti ve seçmen tercihlerinin kökten etkileyen tek başlık fiyat artışlarına ilişkindi. Faiz politikasının değişmesinin de etkisiyle daha önceki anketlere rağmen bu kez ankete katılanların yüzde elli üç nokta altısı fiyat artışlarının hükümetin ekonomi politikalarının sonucu olduğunu söylüyor. İkinci yüzde sekiz nokta iki ile küresel kriz dış güçler çıkıyor. Denetimsizlik diyenler yüzde beş nokta dört, Cumhurbaşkanından dolayı diyenler yüzde üç nokta yedi, depremin yarattığı sorunlar diyenler yüzde sıfır nokta dokuz. Onu küçük oranlarda dolardaki artış, fırsatçılık gibi yanıtlar takip ediyor.